Bu videomuzda arkadaşlar Milet Antik Kenti'ne geldik. Şöyle. Milet Antik Kenti tarihte bilinen ünlü adı ile Miletos derin bir tarihi geçmişe sahip olup bu geçmiş Cilalı Taş devrine kadar uzanıyormuş. Miletos'un arkaik devrinde denizcilikte çok büyük parlama yaşadığı birçok tarihi kaynakta açıkça belirtilmiştir. Tarih boyunca meydana gelen hava koşullarından oldukça etkilenen kentin Ege'deki suların yükselmesi, Büyük Menderes Nehri'nin ağzının pek çok kez değişmesi ve toprakların elüvyonlar ile dolması neticesinde Ege Denizi ile olan irtibatının kesildiği bilinmektedir diyor. Günümüzde denizden bir hayli içeride kalan kent önemli bir bilim ve felsefe merkezidir. Tarihi olarak da Akropolis ve antik Yunan kentlerinde kentlerin yanı başında tepelerde inşa edilen hisarlarmış burası. Milattan önce 494 yılında gerçekleştirilen Pers istilasından sonra terk edilmesi ve Helenistik kent Aslanlı Liman ve tiyatro çevresinde şekil almaya başlamış. Faustina Hamamı, Humey Tepe Hamamı, Liman Anıtı, Batı Agora Stadyum depo alanları, Kapita Hamamı ile Güney Agora Kapısı önemli kamu binalarıymış. Normalde giriş ücreti 18 TL'dir diyor arkadaşlar. Şu an bana giriş ücretiyle ilgili hiç kimse bir şey sormadı.
Hatta girerken, içinde gezerken ve çıkarken hiç kimseye denk gelmedik. Herhangi bir güvenlik unsuru yoktu.
Şöyle bir girelim. Miletos antik kentine geldik. Belirli bir zamanda, yani çok çok eskilerde, milattan önceden bahsediyor. Merkezi olarak kabul ediliyor burası.
Kazı sonrası bazı taşlar dışarıya çıkarılmış, bazı taşlar da içeride yer değiştirilmiş. Yine de yapısı %90 olarak aynı kalmıştır.
Yani düşünebiliyor musunuz burada acaba zamanında kimler kimler yaşadı? Kimler kimler nefes aldı? Burayı kimler elleriyle inşa etti? Yani tarih gerçekten çok büyük bir olgu ve geçmişten günümüze kadar gelen bu yapılar özellikle şu günlerde çok fazla önem görmüyor, korunmuyor benim düşüncem. Çok fazla dikkat edilmesi, korunması gereken yapılardan. Bakar mısınız? Zamanında Aynı amfiteyatro şeklinde düzenlenmiş bir şehrin, bir antik şehrin merkeziymiş burası. İnsanların buluştuğu, bulunduğu, haberlerin yayıldığı, artık o zaman ferman mı o ne oluyorsa onların verildiği, gösterilerin, kutlamaların yapıldığı bir yer. Ve biz o kutlamaların yapıldığı yerde şu an duruyoruz. Tam burada yaptılar. Çok garip değil mi? Bu hissi yaşamak cidden garip. Burası Didim yolu üzerinde. Şu yapılara bakar mısınız? Bakın şuralara. Orada eski yazılar var. Arabayı girişe bıraktık. Şu an için bir giriş ücreti istemediler. Yani bu taşlar, bu yapılar, bu oymak yapılar zamanında nasıl yapılmış? Şuna bakar mısınız? Ne ellerdeymiş. Bir şehrin merkezi arkadaşlar burası. Spor salonu var. Şehrin çarşısı var. Bakıyor musunuz çıkan taşlara? Hepsini yayılmışlar kenarlara. Şurada ayrı bir yapı var. Orada kilisesi var. Şuradan girebiliyor muyuz bir bakalım. Şöyle bir gidelim. Bak buradan da gelebiliyormuşuz. Evet, buradan böyle çıkıyoruz. Burası. Burası. Şuraya bir bakalım nereye çıkıyor. Bakın buralar hep kapatılmış. Acaba tutsaklar mı vardı buralarda? Böyle baktığımızda daha yukarılara çıkabiliyoruz. Zamanında buraya insanlar hem yerleşmek, hem yaşamak, hem ticaret yapabilmek, hem hayatlarını sürdürebilmek için ve bu taşlar, bu yollar, burası antik tiyatro bu şekilde zamanında bir insan topluluğunun yaşadığı yermiş. Yani bu his bile ne kadar değişik değil mi? Böyle yerlere gelmek bana her zaman güzel hissettiriyor. Güzel duygulara kapılıyorum. Aslında bizim ülkemizde gidilecek o kadar güzel yerler var ki. Hani ülkemiz tarih kokuyor. Gerçekten tarih kokuyor. Her yeri tarih. Gördüğünüz gibi.
Birçok birçok uygarlığa da sahip olmuş. Bakın. Acaba burası neydi? Yazmamışlar arkadaşlar ne olduğunu. O yüzden sadece böyle göstermekle yetiniyorum sizlere. Orada çoban var, koyunlarını otlatıyor. Yani burada zamanında bölüm bölüm yerleşkeler varmış. Gördüğünüz gibi harabe şekline gelmiş. Yani şu an baktığımızda kırık dökük yapılar gibi geliyor ama hepsi elle işlenmiş. Baksanıza bunların hepsi moloz taş. Tek tek yerleştirilip inşa edilmiş. Tiyatro tepesi demişler. Yani bu tiyatrosunu anlatıyor. Yani burayı. Şehir de burasıymış arkadaşlar. Yani burası farklı bir yer mesela.
Düşünceme göre halk bu yoldan geliyordu tiyatroya.
Bakın burası çok farklı bir yapı. Yoldan geçerken görünen surlardayız. Görünen yerlerden. Dediğim gibi biz bu yoldan geçerken dedik ki buraya gelelim. Evet. Buradan amfiteyatroya girebiliyor muyum ki acaba? Yani her yere can güvenliği açısından çıkmak yasaktır diyor ama nereye?
Miletos daha çok gün batımında ziyaretçi alıyormuş. Biz de şanslıyız, planlamadan gün batımına denk geldik.
Bakın böyle bir yapı var. Can güvenliği açısından geçmek tehlikeli ve yasaktır. Ya bunların düşme tehlikesi var. Şurasına bakalım. Evet. Buradan üstten görünüşü. Biz oradan girdik. Böyle dolaştım, şehri dolaştım. Daha sonra buradan geldim. Şimdi ben buradan nasıl ineceğim? Ben en güzeli geldiğim gibi gideyim. Yoksa bulamayacağım. Arkadaşlar hiç kimse yok. Yapının tam güvenliği yok. Girişte çıkışta herhangi bir şey söyleyen olmadı. Evet, şuradan gelmiştik. Umarım bir köpek gelmez. <laughs> Şuralardan falan da çıkıp oturabiliyordunuz sanırım ama güvenli değil şu an. Çok değişik yapılar var burada da. Böyle yerlerden geçebiliyorsunuz. Evet. Buraya da güle güle diyoruz. Seni tanımak güzeldi. Ne diyor burada? 1404 yılında diyor.
Oranın yerlilerinden birisi burayı tamamen gezmek istesek toplam 4 saat harcamamız gerektiğini söyledi.
Bakalım buralarda ne var? Bolca zeytin ağacı var.
Şimdi biz diğer tarafta tiyatro kısmını gördük ve yerleşim yerini gördük. Merkezini gördük şehrin. Burada da bakalım burası neymiş? Heron 3, Heron 3 şehir merkezi, City Center Stadium. Sanırım burası da ya Serapis Tapınağı, pardon Serapis Tapınağı orasıydı. Bakalım girebilirsek burayı da göstereyim. Evet, yerleşim yeri şurasıydı. O çobanın olduğu yerler. Orası hep yerleşim yeriydi. Yani şurası, buralar şehir merkezi. Şu yapı tiyatro. Tiyatronun bu tarafları hep şehir merkezi arkadaşlar. Bakın orada hala levhalar var. Hep böyle yapılarda şeyi merak ediyorum. Bu kadar kazı elbet değerli maden, altın ve benzeri yakut tarzı, elmas tarzı. Elbet insanlar eskiden banka diye bir şey yoktu. Bir şeylere saklıyorlardı sonuçta. Onlar nereye gidiyor? Çok merak ediyorum. Yani burada böyle bir yapı var. Burası ne acaba diyorduk. Şimdi öğreneceğiz. Hamam mı burası? Bölümleri de yazıyor. Ve çoban bir arkadaşa denk geldik. Miletos'ta gün batımı çok meşhurmuş. Biz de şu an onu yakaladık. Güneş tam battı batacak. İçerisi biraz ürpertici. Şu şekilde bölümleri var. Sanırım şurada da önemli biri oturuyordu. Sadece onun için yapılmış. Buradan oturup tamamen ortadan izleyebiliyor. Bir oturalım bakalım. Zamanında o da oturmuş. Zamanında belki bir toplumun kurucusunun oturduğu yerde oturuyorum şu an. Çok güzel bir duygu. Yoruldum, yokuş çıktım çünkü. Ama iyi ki çıktım. Aşağıda arabamız bizi <laughs> bekliyor. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.